Sınav, her gün sınav, her yer kural. Çözün soruları, bura, yanıma uğra. Bir yazılı daha, bükelim tüm konuları. Sor sor yeni bir mat, onu da çözemem iyi bir bak. Soruda çok kazık değil mi Burak? Kapatın kağıdı üçe mi bak. Şık ver geri yaslan, verdiğin doğru mu biri olsa. Kağıdın bomboş gidiyor lan, hoca geliyor lan, söyle biliyorsa. Kızgın güllerin üstüne düştüm don alayım ben. Sordum bir daha nasıl bir dersten on alırım ben. Kaldım bu arada, sen kalmazsan beni ara. Para keş vereyim sınavlara, biri doldursun on dolara. Kızgın güllerin üstüne düştüm don alayım ben. Sordum bir daha nasıl bir dersten on alırım ben. Kaldım bu arada, sen kalmazsan sen ara. Para keş vereyim sınavlara, biri doldursun on dolara. Yeah. M C Eşek. Sor sor yeni bir mat, onu da çözemem iyi bir bak. Soruda çok kazık değil mi Burak? Kapatın kağıdı üçe mi bak. Şık ver geri yaslan, verdiğin doğru mu biri olsa. Kağıdın bomboş gidiyor lan, hoca geliyor lan, söyle biliyorsa. Kızgın güllerin üstüne düştüm don alayım ben. Sordum bir daha nasıl bir dersten on alırım ben. Kaldım bu arada, sen kalmazsan beni ara. Para keş vereyim sınavlara, biri doldursun on dolara. Kızgın güllerin üstüne düştüm don alayım ben. Sordum bir daha nasıl bir dersten on alırım ben. Kaldım bu arada, sen kalmazsan sen ara. Para keş vereyim sınavlara, biri doldursun on dolara.